Ahmet Haşim, yirmi sekiz Eylül. Yıllardan sonra yeniden Ahmet Haşim'i okuyorum. Özellikle de üstünde pek durmadığım şiirlerini, Şiir-i Kameri. Çocukluğumun, gençliğimin ozanlarındandır Ahmet Haşim. Beni en çok etkileyendir sanırım. Şiir-i Kameri bu ilk şiirlerini yeniden okuyunca anladım. Acının ozanı o, acının ve melalin. Ne hüzün, ne can sıkıntısı, usanç, melal. Daha Türkçe'de anlamını bulmuş değiliz melalin. Daha çok bir yıkıklık, bir bırakmışlık, acı bulurum ben Haşim'de. Acı ilk şiirlerinde daha da belirgin. İlkin bu oldu bana çarpan. Ama asıl söylemek istediğim bu değil. Şiir-i Kamer'de büyük bir şiir buldum. Onun büyük bir acı kazıcı olduğunu anladım. Ahmet Haşim yazık ki Türkçe'ye de pek yaslanmamış. Boşlamış onu. İsteyince dik alasını yazdığı halde bu böyle. Bir hasta kadın Dicle'nin üstünde her akşam. Bir hasta çocuk gezdirecek çöllerde. Ya da annemle karanlık geceler bazı çıkardık. Boşlukta denizler gibi yokluk ve karanlık. Kısaca Haşim'in bu ilk şiirleri asıl önemli şiirleriymiş gibi görünürdü bana. Yalnız bu da değil, Ahmet Haşim'in asıl onlarda varmış gibi de. Birçok eleştirmen Oden'ın asıl gençliğinde yazdığı şiirleriyle büyük bir ozan olduğunu, olgunluk çağında yazdıklarınınsa öyle pek önemli olmadığını söyler. Ahmet Haşim için bunu söylemek zor elbet. Ama onun bu ilk şiirlerini yabana atmamamız gerekir kanısındayım. Yalnız Ahmet Haşim için mi bu? Yahya Kemal'in de en güzel şiirleri gençlik şiirleri değil mi? Akıncılar, Mehlika Sultanlar bugün en çok yaşayanlar değil mi? Şiir-i Kamer gözümde daha bir büyüttü Ahmet Haşim'i bana. İlhan Berk, El yazılarına vuruyor güneş, bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz doksan, Günlük. İlhan Berk, Manisa'da doğdu. Balıkesir Necati Bey Öğretmen Okulu'ndan mezun oldu. İki yıl ilkokul öğretmenliği görevinde bulunduktan sonra Gazi Eğitim Enstitüsü Fransızca bölümünü bitirdi. Çeşitli şehirlerde öğretmenlik yaptı. Sonra bir bankanın yayın bürosunda çalıştı. Buradan emekli oldu. İlhan Berk ilk zamanlarda toplumsal gerçekçilik akımının önde gelen isimlerindendi. Daha sonra özden çok biçim üzerinde duran bir anlamsızlık anlamı, bir bilinçli bilinçsizlik isteyen ve adına ikinci yeni denen akımın öncülüğünü yaptı. Anlamdan uzaklaşıp soyut, aynı zamanda uzun dizelere yöneldi.
Eserleri: Şiir, Güneşi Yakanların Selamı, Köroğlu, Galile Denizi, Günaydın Yeryüzü, Çivi Yazısı, Ota, Mısır Kalyonini, Şenlikname, Türkiye Şarkısı, Atlas, Kül, Delta ve Çocuk, Dün Dağlarda Dolaştım Evde Yoktum, Avluya Düşen Gölge, Şeyler Kitabı, Ev, Deniz Eskisi, Pera, İstanbul Kitabı, Güzelırmak, Düz Yazı, El Yazılarına Vuruyor Güneş, Günlük, Şifalı Otlar Kitabı, Deneme.